Çok teşekkür ederim. Herkese merhaba. Tabii ki öncelikle bu zor koşullarda festivali düzenleyen, mesleğimizin ve sektörümüzün moral, motivasyon kaynağı olan, hatta bir anlamda itici gücü olan bu festivalleri bu koşullarda yapan bütün yönetim kurullarına, Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ve Beşiktaş Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık, bütün emekçilere sağ olun, var olun. Bu ödüle layık gördükleri için jüri üyelerine tek tek çok teşekkür ediyorum. Ve ödülümü burada bu seçkide emeği geçen bütün rol almış bütün arkadaşlarımla paylaşmaktan onur duyarım. Nasıl koşullarda çekildiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Yönetmenim Faysal Soysal'a çok teşekkür etmek isterim. Bu yolculukta senin olmak çok güzeldi. Bu büyük bir emekle ve büyük bir iyi niyetle, özenle hazırladığın bu karakteri bana emanet ettiğin için sana çok teşekkür ederim. Yolculuk sırasında senden çok şey öğrendim. Mesleki olarak da insanlık adına da çok şey öğrendim. Teşekkür ederim. Rol arkadaşlarıma ve emeği geçen bütün dostlara teşekkür ederim. Ve son olarak ödülümü hayattaki en büyük ödülüm olan canım kızım Bahar Orçin için almak istiyorum. Ve ona bir söz vererek almak istiyorum. Canım kızım, seni çok seviyorum. Sana iyi bir gelecek emanet etmek istiyorum, hediye etmek istiyorum. Fakat çok zor bir zamana denk geldin. Çok zor bir coğrafyaya denk geldin ama ben bir baba olarak, bir oyuncu olarak önce kendi alanımda, sonra paydaş alanlarda, sonra gücümün yettiği her alanda toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için elimden gelen her şeyi yapacağıma, hak eden bütün bireylerin hak ettiği işte, hak ettiği şekilde, eşit koşullarda, eşit ücretle ve insanlık onuruna yakışır bir şekilde çalışabilmesi için sahnede, perdede ve ekranda her bireyin temsiliyet hakkının sağlanabilmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım.